Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Video çekmeyi de, video editlemeyi de çok özledim. Bu videoyu yayınlamak için şimdiden çok heyecanlıyım. Çünkü sizi hayatımda ilk defa yapacağım kar tatiline götüreceğim. Daha öncesinde kar tatiline gitmiştim fakat e, kayak deneyimim hiç olmamıştı. E, kayak deneyimim olmadı. Bir de utanmadan gidip snowboard deneyimim olacak yani kayaktan önce. Snowboard eğitimi alacağım. Ardından e, bunu deneyimleyeceğim. Kaymaya çalışacağım. Nasıl yapacağım gerçekten bilmiyorum. Çok heyecanlıyım. Bir yandan diyorum ki Elif neden böyle bir şeye girdim? Bir yandan da diyorum ki deneyim bu hayattaki en güzel şey. Sonrasında sevip sevmeyeceğimi bilmiyorum ama yine de deneyip en azından evet ben bunu denedim ve sevmedim. Bu bana da göre değil. Ya da ben bunu denedim ve gerçekten çok sevdim. Bu benim hobim olabilir. Bu benim normalde yapabileceğim bir şey olabilir diyebileceğim bir alandayım şu anda. E, bu kayak tatiline sizi de götüreceğim. Hep beraber deneyimleyeceğiz. Ne yaşadım, ne yaptım hepsini teker teker anlatacağım. Şunu söylemek istiyorum. E, kayak konusunda kendime asla <laughs> güvenmiyorum. Eşim birazcık daha güveniyor ama bir kere paten deneyimim olmuştu ve asla duramamıştım. Biraz onu anımsatıyor bana. Ama snowboard olduğu için iki ayağım en azından tek düze bir yerde <laughs> olacak. Beraber gerçekten göreceğiz, düşeceğiz, kalkacağız, kaymayı <laughs> deneyeceğiz. Bu kayak deneyimini Erciyes'te yapacağız. Erciyes'e şu anda çok fazla kar yağmamış. Büyük o pistlerde vesaire kar yokmuş. Ama benim gibi acemiler için kullanılan küçük pistlerde kar varmış. Yani yapay kar atıyorlarmış. Bir tur otobüsüyle gideceğiz. Böyle şeylerde biz turları çok kullanıyoruz. Bilmiyorum farkında mısınız ama daha öncesinde Instagram'dan paylaşmıştım. Ve G A P turuna gitmiştik. Olimpos'a yine turla gitmiştik. Hem çok uygun oluyor hem sizi gerçekten güzel yerlere götürüyorlar. Tabii ki bazı negatiflikleri de var. Eğer bunları merak ederseniz aşağı mutlaka yorum olarak yazın. İsterseniz bununla ilgili size ayrıca bir video çekerim. Valizimizde neler var size onlardan da bahsedeyim. Benim eşim motosiklet kullanıyor. Bu yüzden onun normalde motorda giydiği bir pantolonu vardı. O pantolonu yanımıza aldık. Böyle sağında solunda korumalıklar var ve su geçirmiyor. Gerçekten onun için çok rahat olacak. Fakat benim öyle bir ürünüm olmadığı için ben orada kiralayacağım. Aynı şekilde eşimin yine eldivenleri de var. Yine onun için eldiven götüreceğiz ama benim için yine öyle bir şey olmadığı için ben yine kiralayacağım. Ayrıca işte gözlüktü, ne bileyim böyle ekstra özel işte pantolon, işte üstümüze belki orada ihtiyaç olursa benim montum ya da kabanım yeterli gelmezse yine orada kiralayabiliriz. Bunları da sizinle mutlaka paylaşacağım. Eşim için iki tane hoodie aldık. Bir gün eşim <laughs> giyer, bir gün ben giyerim diye düşündüm. Altına da bir tane tight koydum. Aynı zamanda termal tight, içlik gibi şeyler de tabii ki götürüyoruz. Bir de bu bizim işte ergenlikte kullandığımız tozluklar vardı. Ben onları atmamıştım. Yani seviyorum açıkçası, bilmiyorum, o tozlukların ruhunu da seviyorum. Bana iyi geliyor. Bu yüzden hala tutuyorum. E, onları da böyle kollarımıza geçirip içeriden eldivenle kaban arasından kar girerse üşümeyi engellemek için öyle bir yöntem deneyeceğiz. Aynı zamanda şapka, atkı, eldiven gibi şeyleri de sırt çantamızda taşıyacağız. Eğer bu yolculuğa hazırsanız hep beraber Erciyes'e doğru yola çıkalım. Otobüsün kalkacağı yere geldim. Ortalama dört saatlik bir yolumuz var. E, konforlu bir araç olacak. Yani rahatsız olacağımızı düşünmüyorum. Birazcık da uyurum diye düşünüyorum. Yani uyandığım zaman Erciyes'te olacağız. <laughs> Gidiyorum. Evet arkadaşlar, saat on bir odamıza geldik. Şöyle küçük bir göstereyim hemen dağılmadan diye. Bugün erkenden uyuyacağız. Yarın sabah yedide kalkacağız, kahvaltıya gideceğiz. Ardından otobüslerle pistlere çıkacağız. Herkese günaydın. Bugün ikinci günümüz gibi ama aslında birinci günümüz. Dün gece geldik otele. Bu sabah erkenden uyandık, kayak pistine gideceğiz. Tabii öncesinde bir kahvaltı yapmamız gerekiyor. Saat yedide uyandık. Şimdi kahvaltıya ineceğiz. sekizde de otobüslere bineceğiz. Evet, kask aldık, gözlük aldık. Eğitim alacağız birazdan bir saat kadar. Bunların hepsinin aynısını paylaşacağım. iki saatlik bir eğitimden sonra bireysel olarak kaymaya başlayacağız. Oradan da videolar çekmeye çalışacağım. Çok heyecanlıyım. Bu işi daha önce yapanlar var. Ne bileyim, kayaktan snowboard'a geçenler falan var. Ben şu an sıfırım, nasıl yapacağım bilmiyorum ama bakalım, deneyeceğiz. Gün sonunda nasıl bir hale geleceğime beraber bakacağız. Hava çok soğuk değil, birazcık sis var ama iyi yani, rahat edeceğimizi düşünüyorum.
Şimdi, e, kayak eğitimi aldık. E, iki saatlik bir eğitimdi. Genel olarak hoca falan iyiydi. Yani güzel anlattı. Biraz biraz da kayabiliyorum <laughs> bence. Eylül diye bir arkadaşla tanıştık burada da. E, onunla eşiz. Beraber kayıyoruz. Onun daha önce kayak deneyimi var ama snowboard'un daha eğlenceli olduğunu kendisi de söyledi. Ben daha önce kayak deneyimim yoktu yani bilmiyorum ama snowboard şu an keyifli. Sadece yön veremiyorum. Yani mesela snowboard <laughs> nereye giderse biraz oraya gidiyorum. Yön vermekte zorlanıyorum. Topuk ve, e, parmak ucu kayma diye bir şey var. Topuk bana daha kolay geldi. Bazıları parmak ucunda daha rahat etti. Sanırım biraz kişiye bağlı. Ama korktuğum kadar değilmiş yani. Biraz becerebildiğimi düşünüyorum. E, çok hızlandığımda kendimi yere atıyorum. Biraz fazla düştüm. Her yerim ağrıyor. <laughs> Ama yapacak bir şey yok. Gerçekten keyifli. Bir de, e, başlarda çok soğuk olur, üşürüm diye korkuyordum. Aksine inanılmaz terledim. Gerçekten böyle hani içimdekileri çıkarmak istiyorum ama çıkarırsam hasta olacağımı bildiğim için hiçbir şey yapamıyorum. Öyle çok kalın hani üst üste üst üste giymeye gerek yok. Ee, burada dediğim gibi bir eldiven kiraladık. Şöyle bir kask kiraladık. E, pantolon kiraladık. Ee, başka k-, m, snowboard kiraladık. Onun dışında işte normal kendi kabanımı giyiyorum. Eğer sizin hani yoksa böyle rahat etmek istiyorsanız onları da kiralayabilirsiniz ya da alıp da gelebilirsiniz. Ee, şu an keyifli duruyor. Yani böyle hayatımın içine alabilirim gibi görünüyor bu kayak mevzusunu. Ee, yarın daha güzel olacağını söyledi hoca. Hani ilk gün olduğu için birazcık zorlanacağımızı zaten biliyorduk. Ee, yarın yine aynı şekilde kayak sonrası video çekeceğim. Şu an şöyle böyle iyi gibi diyebilirim size. Korktuğum kadar değilmiş. Tekir, Tekir kapısına çıktık.
Baby, you,
Burada üç tane kapı var. Bir tanesinin ismi Tekir, diğerlerinin ismini şu an hatırlamıyorum. Yana bir yerlere yazarım. Bazı kapılarda kar yokmuş. O yüzden şu an en iyisi Tekir olduğu için, bir de böyle acemilerin genelde kullandığı Tekir olduğu için buradan başladık. Buraya çıkarken teleferik kullandık. Ee, bunun için bir bilet almanız gerekiyor. Bilet fiyatlarını da şu anda tam net bilmiyorum. Onları da sağa sola bir yerlere yazarım. Bilette şöyle bir şey var. Aynı kişi tek bir bileti bastığında ikinci bir kişi beş dakika beklemek zorunda kalıyor. Ee, biz bilet bir tane almıştık. Yani bir kişi işte atıyorum on bin işlik bir bilet almıştık. Ee, eşim benim için bastı. Ben geçtim ama eşim beş dakika beklemek zorunda kaldı. Bunu yeni koymuşlar. Önceden böyle bir şey yokmuş. Ee, bu biletleri aldığınızda, e, o hani en tepeye çıkarken bu teleferiklerde ya da bantlarda kullanıyorsunuz. E, bantlar daha kısa mesafeli oluyor. Teleferikler daha uzun. Ee, biz şu an teleferiğe bindik. Hani en uzun yere çıktık çünkü sürekli aşağı inip, e, yukarı çıkmak biraz zahmetli oluyor. O yüzden çıkabildiğimiz kadar tepeye çıktık. Şimdi önce sıcak bir şeyler içeceğiz, ardından kaymaya başlayacağız.
baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh,
Bugün birinci gündü. Sonuna geldik. İnanılmaz yorulduk. O yüzden ancak şu anda videoyu çekebiliyorum. Ee, ilk önce kayaktan bahsedeyim. İlk deneyimimde ilk defa böyle bir şey yaptım. Aslında çok korkuyordum. En başında söylemiştim size. E, fakat beklentimin biraz üzerindeydi. Yani bir şeyler yapabildiğime inanıyorum. Ama çok düştüm arkadaşlar. <laughs> Gerçekten hani dizlerim, yani her yerim ağrıyor. İnanılmaz e, düşüyorsunuz bu e, öğrenme aşamasında. Yarın daha iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü hani birazcık üzerine dinleneceğim, daha biraz daha kafamda toparlayacağım. En azından o baştaki ön yargılarımdan kurtuldum. Hani ne yapacağımı biliyorum. Yarın daha güzel olacağını düşünüyorum. E, çok ıslandık. Normalde o su geçirmediğini düşündüğünüz o kayak pantolonları vesaire. Hani tabii ki kalitesine göre vesaire değişir bilmiyorum ama ben kiraladım. Kiraladım, gayet su geçiriyordu. Kayaktan çıktık. Saat altı gibi otele geldik. Sıcak bir duş aldık. Sonrasında güzel bir yemek yedik. Ancak öyle dinlenebildik. Otel yemeğinde Kayseri'ye özgü bir şeyler olmadığı için böyle yiyebileceğimiz farklı bir restoran aradık. Bir restoran bulduk burada. Kayseri mantısı yağlama denedik. Ardından da küçük bir tatlı yedik. Onları da sizlere birazdan göstereceğim. Fiyatlarını mutlaka yazarım.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some
Şu anda yağlamayı, katlamayı göstereceğim size <laughs> becerebilirsem. Bunu böyle yiyorsunuz arkadaşlar. Bugünü burada bitiriyorum. Yarın için izlemeye devam edin. Bugün ikinci gün. Ee, dizlerim benim dün çok acıdığı için bugün e, bileklerime geçiririm diye getirdiğim tozlukları dizlerime sardık. Hatta aralarına tampon yapmak için böyle peçete koyduk. Ee, bugün nasıl bir gün olacak bilmiyorum. Çünkü dizlerim çok ağrıyor. Yani düşersem biraz zor olacak. Şu aslında şurada küçük bir pist var. Bebek pisti diyorlar. Oraya çıksam diye düşünüyorum ama bizimkiler yine şu en tepedeki tekire çıkmak istiyorlar teleferiklerle. E, gözlükleri bıraktık çünkü dün gözlükleri hiç kullanmadık. Sis vesaire olmadığı için ya da gözlerimize işte tipi vesaire hiçbir şey gelmiyor. Yani çok şükür hava güzel. E, sadece işte kaskımız var. Yine pantolonumu ben aynı şekilde kiraladım. Eldiven kiraladım. Bugün de bu şekilde geçireceğiz. Evet, şu anda tekir kapısına çıkıyoruz yine. Ee, yukarıdan aşağı doğru yine kayacağız. Bu bizim kaçıncı çıkışımız?
Üç.
Bugün Bugün ikinci çıkışımız. Eşimin üçüncü. Ben başka bir yerde daha kaydım. Yani küçük piste gittim. Ee, dün bir kere kayabilmiştim ama şimdi yani ilk e, dünkindense bugünkü çok daha iyiydi.
Baby, you give me ice and fire.
Anlayışınızdan dolayı teşekkür ederim.
Уважаемые гости, соблюдайте, пожалуйста, предупреждения и предостережения персонала на трассе для спуска на санях. Спасибо за внимание.
Yoruldum. Kaslarım çok yoruldu. <laughs> Ya e, beklenenden iyi seviyedeyim. Ama bacak kaslarımdan dolayı devam edemiyorum. Aslında düştüğüm için durmadım şu anda. Bacaklarım titriyor ve yanıyor. Birazcık kondisyonum olsaymış diye çok üzgünüm. Ama bundan sonra yani eşimle de konuştuk. Ne bileyim pazar günleri falan belki gelinebilir. Gerçekten çok iyi. Dün havada kar yoktu. Bugün kar da başladı. Sezonu biz açtık. Gerçekten çok güzel oldu. Keyifli. Eğer böyle bir düşünceniz varsa ben yirmi altı hatta yirmi yedi yaşıma gireceğim. yirmi yedi yaşımda öğrendim gibi oldu. Bundan sonrasında daha iyi olacağını düşünüyorum. Eğer dediğim gibi meraklıysanız cesaret edip deneyebilirsiniz. Ben öğrendim, siz kesin yaparsınız. Yani ben çok dengesiz olabiliyorum bazen, ona rağmen ilerleyebiliyorum. Yani şu pisti üç kere çıktım.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at